Geçtiğimiz günlerde iki ayrı sefer terörist rejimin, çocuk katili, bebek katili terörist rejimin sözde Dışişleri Bakanı Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik gerçekten de çirkin ve haddi aşan sözlerle saldırıda bulundu. Aslında hem Cumhurbaşkanı'na hem de tüm Türkiye'ye yönelik bu sözleri asla kabul etmediğimizi ifade ediyoruz ve en şiddetli şekilde kınadığımızı ifade ediyoruz. Tabii Sayın Cumhurbaşkanı'nın İsmail Heniye'nin şehit edilmesiyle ilgili olarak milli yas ilan etmesi, yurt dışı temsilciliklerimizde ve Türkiye'mizde kurumlarda bayrakların yarıya indirilmesi son derece olumlu bir adımdır. Bundan dolayı kendilerine teşekkürlerimizi iletiyoruz. Filistin davası bizim için vazgeçilmezdir, olmazsa olmazımızdır. Bu nedenle bu acıyı içimizde hissetmemiz ve buna böyle bir şekilde tepki vermemiz son derece gerekliydi. Bu nedenle dediğim gibi teşekkürlerimizi iletiyoruz. Ancak tabii şunu da ifade etmek isterim. Daha önce de çeşitli vesilelerle hep dile getirdik. Bu hain saldırı sonrasında artık bir an evvel Malatya Kürecik'teki radar üssünün kapatılması gerektiğini Yeniden Refah Partisi olarak bir kez daha ifade ediyoruz. Efendim, Malatya Kürecik üssü bilgileri doğrudan İsrail'le paylaşmıyor. Tamam, NATO üssü, evet. NATO üyeleri olan Amerika ve İngiltere ile paylaşıyor. Amerika ve İngiltere'nin en önemli görevi de zaten aldığı bu bilgileri hemen anında İsrail'le paylaşmaktır. Zaten doğrudan Kürecik üssünden İsrail'e bilgi gitmesine gerek yok. Anlık olarak Amerika ve İsrail'e, Amerika ve İngiltere'ye giden bilgiler İsrail'le paylaşılıyor. Ve biz bu bebek katili, çocuk katili hainlerin, Siyonistlerin, teröristlerin korunmasına, füze kalkanına, kendi şehit kanıyla alınan toprağımızdaki, vatan toprağımızdaki bu radar üssüyle destek oluyoruz. Bu ayıba bir an evvel son verilmesi gereklidir. Yeniden Refah Partimizin büyük çabasıyla, gündem oluşturmasıyla, sürekli olarak bu konuda açıklamalar yapmasıyla İsrail'le olan ticaretin durdurulduğu ifade edildi. Hepinizin bildiği gibi geçtiğimiz aylarda. Şimdi bir diğer adım olarak da bunu yapmamız lazım. Madem gidip doğrudan fiilen oradaki kardeşlerimizi kurtaramıyoruz, en azından bu alçak katillere destek olan bu Kürecik radar üssünü kapatmamız gerektiğini bir kez daha ifade ediyorum.
Yeniden Refah Partisi.